Ticaret Kanunu. Arkadaşlar, Ticaret Kanunu Almanya'dan alınmıştır. Ticaret Kanunu Almanya'dan alınmıştır. C. Türk Ceza Kanunu, bu da İtalya'dan alınmıştır. D. Türk Ceza Muhakemeleri Kanunu, bu da yine Almanya'dan alınmıştır. Böylece hukuki alanda ciddi manada modernleşme ve laikleşme sağlanmıştır. Sonuç diyoruz. Hukuki alandaki düzenlemelerin sonucu, hukuki alandaki düzenlemeler ile kadın erkek eşitliği, hukukta laikleşme, çağdaş ve modern bir aile yapısı hedeflenmiştir. Evet. Hukuki alandaki düzenlemeler ile kadın erkek eşitliği, hukukta laikleşme, çağdaş ve modern bir aile yapısı hedeflenmiştir diyoruz arkadaşlar. Hukuki alandaki inkılaplarımız bunlardan ibarettir.